İçerik pazarlamada bloglar nasıl kullanılır? Blog aslında sosyal medyanın ortaya çıkmasını sağlayan öğelerden biriydi. Blog kişisel yayıncılık konusunda devrim yaratan bir teknolojiydi blog teknolojisi. Herkesi yayıncı yapabildi bu sayede, internet artı blog yazılımları sayesinde. Daha sonraki gidişatta böyle Facebook, Twitter gibi daha kısa, daha kolay iletişim kurmamızı sağlayan servislerle birlikte aslında blogların böyle o ilk parıltılı günleri biraz daha azaldı diyebiliriz. Bu sene Şubat ayında Technorati firmasının yaptığı bir dijital etki araştırması var. Bu araştırmanın raporunda iki bin on üç yılının tekrar blogların yılı olacağını tahmin ediyorlar. Büyük firmaların, büyük şirketlerin, daha doğrusu dünyanın büyük markaları iki bin on üç yılında dijital iletişimlerindeki bloglara harcayacakları bütçeyi oldukça arttırmayı planlıyorlar. Onun için bloglar gene tekrar o eski şaşalı günlerine gelecek ve kurumsal bloglar ve marka blogları da gene aynı etkiyi gösterecek diye düşünüyorum. Burada bir markanın blogunun olması onun için çok ciddi avantajlar yaratıyor. Hem arama motoru optimizasyonu konusunda ciddi bir avantaj sağlıyor. Aynı zamanda müşterilerine bütün mesajını, ürün bilgilerini iletmek için güzel bir kanal. Aynı zamanda web sitesinde yayınlayamayacağınız kadar güncel, aynı zamanda farklı konulardaki içerikleri buradan müşterilerimize ulaştırmamız mümkün.